Arjantin, ne var? Rusya, efendim, toprak lazım kanka. Nasıl yani? Hindistan, gene ne var? Koyemde yaylan.
Ananı sikeyim.
İsrail baksana, ne var?
Otuz bir.
Almanya, kim konuşuyor lan? Ben, he sen miydin ne var?
Yarrak.
Helal olsun kardeşim benim. Almanya toptur. Ne?
Ananı sikeyim.
Sen nereden çıktın lan? Adaları almadın ki mal. Hatırlattığın için sağ ol. Almanya gökte ne var? Ne var?
Yarrak.
Peki şimdi ne var? Ne var?
Otuz bir.
Türkiye anan nasıl? Ne diyorsun oğlum?
E şimdi sen nane yemedin mi?
Almanya hani ben top kalmıştım ya. Evet. Artık değilim.
Ulan sen de siktir git amına koyayım.
Lan sen nereden çıktın? Anamdan.
Part five.